Bilirsiniz, tarihte öyle isimler vardır ki sadece bir dönemi değil, adeta tarihin akışını değiştirirler. İşte 2. Mehmet, yani bizim bildiğimiz adıyla Fatih Sultan Mehmet tam da böyle biri. Bu anlatımda onun sadece bir fatih değil, çok daha fazlası olduğunu birlikte göreceğiz.
Aslında her şey işte bu cümlede saklı. Düşünsenize, daha 19 yaşındayken ortaya koyduğu bu sarsılmaz kararlılık. Onun kim olduğunun ve ne istediğinin en net özeti bu. Bu sadece bir şehri istiyorum demek değil. Bu, benim kaderim bu şehir demek.
Peki, kimdi bu 2. Mehmet? İşte işin en ilginç kısmı da bu. Bir yanda 1000 yıllık Roma İmparatorluğunu tarihe gömen acımasız bir savaşçı, diğer yanda Avni mahlasıyla ince ruhlu şiirler yazan bir şair var. Hem bir kanun koyucu hem de bir sanat hamisi. Gelin bu karmaşık kişiliğin derinliklerine inelim.
Ve sanmayın ki hikayesi o bildiğimiz doğuştan lider klişeleriyle başlıyor. Tam tersi. Oldukça zorlu ve sancılı bir başlangıç var. Bu yıllar onun karakterini adeta çelik gibi döven bir ateş olacaktı.
Kaynaklar çocukken öğrenmeye karşı inanılmaz dik başlı olduğunu söylüyor. Hatta babası 2. Murat onu yola getirmesi için başına sert mizacıyla tanınan Molla Gürani'yi dikiyor. Derler ki Molla Gürani'nin elindeki sopa bu eğitimde epey işe yaramış. Ama asıl büyük dönüşüm Manisa'da yaşandı. Orası onun için bir laboratuvar gibiydi. Sadece kılıç kullanmayı değil, tarih, felsefe ve tam 6 farklı dil konuşmayı öğrendi. Bu onun gelecekteki vizyonunun, yani sadece doğuya değil batıya da bakacağının ilk işaretiydi.
Ve işte geldik hayatının belki de en önemli kırılma noktasına. Henüz 12 yaşındayken babası tahttan çekiliyor ve onu padişah yapıyor. Ama bu ilk deneme tam bir fiyaskoyla sonuçlanıyor. Ne vezirler onu dinliyor ne de yaklaşan Haçlı tehlikesini yönetebiliyor. Sonunda ne oluyor? Tahtı babasına geri vermek zorunda kalıyor. Bir an için düşünün, 14 yaşında bir çocuk için ne kadar büyük bir utanç. İşte bu olay onda bir daha asla kontrolü kaybetmeme hırsını ateşleyen o travmatik ders.
Ama o acı tecrübeden dersini çoktan almıştı. 1451'de babası vefat edip 19 yaşında tekrar tahta çıktığında artık aklında tek bir şey, tek ve net bir hedef vardı. 1000 yıllık hayal Konstantinopolis.
İstanbul'un fethi, sakın yanlış anlaşılmasın, sadece askeri bir zafer değildi. O dönemin şartlarında inanılmaz bir mühendislik ve strateji dehasıydı. Fatih, meseleye sadece kaba kuvvetle değil, çağının çok ötesinde bir akılla yaklaştı.
Planı 3 aşamalı ve kusursuz işledi. Önce Boğaz'ın can damarını kesmek için inanılmaz bir hızla sadece birkaç ayda Rumeli Hisarı'nı inşa ettirdi. Sonra o güne dek görülmemiş büyüklükte Bizans'ın o aşılmaz denilen surlarını bile un ufak edecek şahi toplarını döktürdü. Ve son olarak karadan ve denizden 53 gün sürecek o amansız kuşatmayı başlattı.
29 Mayıs 1453'te sadece bir şehir düşmedi. Bakın, bu rakam çok önemli çünkü tam 1000 yıllık Doğu Roma, yani Bizans İmparatorluğu tarihe karıştı.
Bir çağ kapandı ve yepyeni bir çağ başladı. Fatih'in vizyonunun ne kadar büyük olduğunu aslında şu ünvan gösteriyor. Şehre girdiğinde kendini sadece bir padişah olarak değil, Kayseri Rum yani Roma İmparatoru olarak ilan etti. Yani diyordu ki, bu toprakların eski sahibi Roma'ydı, artık yeni sahibi benim. İşte o öğrendiği diller, okuduğu tarih kitapları burada anlam kazanıyor. Amacı Roma'nın mirasına sahip çıkmaktı.
Ama durun, İstanbul'un fethi bir son değildi. Hatta tam tersi, Fatih için gerçek imparatorluğu kurma yolunda atılmış dev bir ilk adımdı. Asıl film şimdi başlıyordu.
Sanki durdurulamaz bir enerjiyle seferden sefere koştu. Bir yandan Amasra, Sinop, Trabzon'u alarak Anadolu Birliği'ni sağlarken, diğer yandan Sırbistan'dan Arnavutluğa kadar bütün Balkanları Osmanlı toprağı yaptı. Doğudaki en büyük rakibi Uzun Hasan'ı Otlukbeli'nde darmadağın ederek doğu sınırlarını da tamamen güvence altına aldı.
Özellikle Kırım'ın alınmasıyla Karadeniz'in bütün kontrolü Osmanlı'ya geçti. Tarihçilerin kullandığı şu tabir durumu mükemmel özetliyor. Karadeniz adeta bir Türk gölü haline gelmişti. Bu onun denizlerdeki hakimiyetini de perçinliyordu.
Peki, Fatih'i tarihteki diğer büyük fatihlerin çoğundan ayıran neydi? İşte bu. Sadece kılıcının değil, kaleminin de çok güçlü olması. O sadece toprakları fethetmedi. O topraklar üzerinde yükselecek bir devleti de inşa etti. Onun devlet felsefesini anlamak için bu kavramı bilmek şart. Nizam-ı alem, yani dünya düzeni. Belki de 12 yaşında yaşadığı o travmadan dolayı Fatih'e göre devletin bekası, devletin birliği her şeyden ama her şeyden önemliydi. Bu ilke onun en tartışmalı kanununun da temelini oluşturacaktı.
İşte bu felsefeyle Osmanlı'nın ilk anayasası sayılabilecek Fatih Kanunnamesini hazırlattı. Bu kanunname ile devletin bütün işleyişini, kimin nerede duracağını yazılı kurallara dağladı. Ve evet, o çok tartışılan kardeş katli yasasını da nizam-ı alem için, yani devlet bölünmesin, iç savaş çıkmasın diye bu kanunnameye ekledi.
Ama aynı Fatih sarayını da adeta bir akademiye çevirmişti. Dönemin en büyük bilim insanlarından Ali Kuşçu'yu İstanbul'a getirtecek kadar bilime meraklıydı. Venedikli ressam Bellini'yi sarayına davet edip o meşhur portresini yaptıracak kadar da Batı sanatına açıktı. Ve tüm bu kimliklerin arkasında Avni mahlasıyla aşk şiirleri yazan hassas bir şair yatıyordu. Hayatı boyunca attığı her adımı bir sır gibi saklayan Fatih'in sonu da tıpkı hayatı gibi oldukça gizemli ve ani oldu. İşte bu meşhur söz onun bütün hayat felsefesini özetliyor aslında. Son seferine çıkarken de hedefinin neresi olduğunu en yakın komutanları bile bilmiyordu. Roma mı, Rodos mu, kimsenin bir fikri yoktu.
Ve 1481'de bu gizemli seferin daha en başında Gebze yakınlarında aniden hastalanıp vefat etti. Daha 49 yaşındaydı. Resmi kayıtlarda ölüm sebebi gut hastalığı olarak geçiyor ama bir suikast sonucu zehirlendiği teorisi de yüzyıllardır tarihçiler arasında tartışılan ve belki de asla çözülemeyecek bir gizem olarak duruyor.
Sonuç olarak Fatih, arkasında sadece sınırları genişlemiş bir ülke bırakmadı. Hayır, o tıkır tıkır işleyen bir devlet mekanizması, kurumsallaşmış bir bürokrasi ve hem Doğu'nun hem de Batı'nın mirasına sahip çıkan eşsiz bir vizyon bıraktı. Bu yüzden birçok tarihçi onu Osmanlı İmparatorluğu'nun asıl kurucusu olarak kabul eder.
Peki, siz ne düşünüyorsunuz? Fatih Sultan Mehmet'in tarihteki asıl büyük mirası, fethettiği onca toprak mı, yoksa o toprakları bir arada tutan ve yüzyıllarca ayakta kalmasını sağlayan o devlet aklı ve kurduğu sistem miydi? Bu soru üzerine düşünmeye gerçekten değer.